Selam dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kanalımın geçmişine bakacağız ve ilk videomdan bu zamana kadarki videolarımın hepsini eleştireceğiz. İşte bakacağız falan filan, her neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bakacağız, göreceğiz nasıl videolar çekmişiz geçmişte, nasıl izlenmeye başlamışız falan filan, işte interminal öyle bakacağız arkadaşlar. Şimdi kanalımı görüyorsunuz. Kanalım böyle bir kanalım var. Bu arada arkadaşlar bugün yeni 4000 aboneye ulaştık arkadaşlar. Çok güzel Zula'da çekilişler gelecek. Bunları da kaçırmayın. Neyse arkadaşlar. Şimdi kanalımızın geçmişine doğru gidelim arkadaşlar. Şuradan videoları açtım arkadaşlar. Buradan çubuğu bayağı bir videom var arkadaşlar. Yaklaşık 200 civarlarında bir videom vardır büyük ihtimalle, bilmiyorum. Eski videolarımdan bugüne kadarki videolarıma bakacağız arkadaşlar. En alta indim. En altta arkadaşlar ilk videom hayvanlar nasıl çiftleşir, inek vs tosun. Bu videonun açıklamasını şöyle yapayım arkadaşlar. Bu video tamamen bana aittir. Yani ben köydeyken o zaman 11 yaşında mıydım neydim artık, öyle bir şeydi herhalde. Tam olarak hatırlamıyorum. Bu arada videoyu çektiğim zaman direkt yüklemedim. İşte bir yıl falan geçmiştir ortalama diyebilirim. Neyse arkadaşlar, videoyu çekme amacım takipçi kasmaktı. Budur yani. Başka bir amacı yoktu işte, öyle yok sen beni linçlemeyin <laughs> yani. Neyse arkadaşlar, şimdi açacağım ilk videoyu. Şöyle bir açalım arkadaşlar. Oha oğlum ne bağırıyor? Arkadaşlar kulaklığı takacağım. Ben de kendim ne diyorum. <laughs> Onları da duyayım arkadaşlar. Bu arada kulaklığımın sesini kapatacağım. Şöyle biraz kapatayım arkadaşlar, çünkü kulağım sağır etmesin diye. Evet gençler, kulaklığımı taktım. Mikrofonu kapalı bu arada. Evet, şimdi geldik en önemli yerine arkadaşlar. Videolarımın ilk videoma başlayalım. 28.258 kişi izlemiş arkadaşlar. Bir tane de yorum var. Aga B yazmış birisi. Bu da 4 saat önce yazmış. Bilmiyorum iyi mi kötü mü. Arkadaşlar bu arada yeni video çekeceğim arkadaşlar. Yani yeni bir içerik hazırlıyorum. Onu da buradan şey yapayım. Siz ne isterseniz arkadaşlar onu yapacağım. Yani bir gün boyunca siz ne isterseniz onu yapacağım arkadaşlar. Deyin ki git işte abini trolle, abine bir şey yap ya da ne bileyim bir şeyler yap yani. Bir şeyler yazın arkadaşlar. Ben onları yapacağım. Bir gün boyunca öyle bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu videonun altına da yazabilirsiniz veya farklı canlı yayında da söyleyebilirsiniz ama bu videonun altına yazarsanız daha iyi olur. Neyse. Evet, ilk videom böyle bir video arkadaşlar. Küçük bir ekranda şöyle yani. O zamanlar böyle geniş HD, Full HD bilmem ne yoktu. 2014 zamanlarında yani. Açıyorum arkadaşlar. Böyle bayağı bir bağırıyorum arkadaşlar. Hayvan gibi bağırıyorum. İşte inek oradan oraya koşuyor. Bu nedir ya? Fırrak diyor. Chat bakın.
Oha. Bu ne oğlum? 23 like'ımız varmış arkadaşlar. 8 tane de dislike varmış. <laughs> Köpekler var falan var. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu geçelim hemen. Ve diğer videomuza geçelim. O böyle hep aşağı mı ineceğiz abi? Uzun iş. Neyse ineriz, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, ilk videomu gördünüz. Daha sonrasında hepsini böyle teker teker incelemeyeceğim tabii ki. Arada seçeceğim. İşte burada inekle tosun dövüşmesi. Abime atmışım burada. Kızakla depeden kayma falan filan. Araba kurtarma. Bunlar çok önemli videolar değildi zaten. Önceden ben arkadaşlar bedava internet çekiyordum. Pispon Pro. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Önceden böyle OpenVPN vardı. İşte Türk Telekom'a bunu editliyorsunuz falan filan. İşte orada böyle bir videoydu yani. Öyle söyleyeyim. Kendini gören köpek çıldırıyor başlıklı video. Videomu yan olarak çekmemişim yani. Şöyle çekmemişim telefonu. Dik olarak çekmişim. Bu da kenarlarında boşluk kalmasına sebep olmuş. Burada biraz kalitemiz yükselmiş arkadaşlar. 300, 300, 361. Bu ne oğlum? Yükselmemiş. Köpek kendini, bu bizim köpekti arkadaşlar. Camda kendini görüyor ve kendine yürüyor. Bunu atmışım. Bunda da 400 falan kişi izlemiş. Bu arada reklamı da yapıştırmışız. <laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kendini gören köpek çıldırıyor falan diye bir videom varmış diyeyim. Neyse onu da geçtik arkadaşlar. Yavaş yavaş düzenli videoya şey yapmışım. Abime kışkırtma mayonez üzerine mayonez döktüm adlı video. Bu video çok kısa arkadaşlar. Bu iddiaya girmiştik arkadaşlar abimle. Abi dedim ki şunu şunu yapamazsan işte üzerine mayonez dökerim falan filan diye. Her neyse arkadaşlar. O da kaybetmişti. Böyle üzerine mayonez dökmüştüm. Sesi, bu arada sesi, videonun sesi yok arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Böyle hem mayonezi abimin üzerine boca etmişim böyle bildiğiniz üzere arkadaşlar. Yani görüyorsunuz siz de. Belki bunları da izlemek istersiniz. Aşağıdaki videolara gelerek izleyebilirsiniz her neyse. Bunlar neyse güzel güzel çekmişim. İşte Şahin Drift. Şahin yukarı çıkıyor. Şahin de değil. Bu arada Tofaş Doğan ne bu? <laughs> Şahin yazmışım üstlerinde. Bu da prim için mi her neyse işte. Uygun fiyatlı AUX incelemesi. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Daha böyle saçma sapan video. Ucuza drone aldık. Uçmaz olaydı diye bir video. Arkadaşlar o drone bu değil mi lan? O drone bu değil mi? Bir yıl önce atmışım arkadaşlar videoyu. O bu drone. Aynen lan. <laughs> Arkadaşlar aynı bu drone lan. Neyse. Evet arkadaşlar. Kanalımın en büyük, bak en büyük değil, en büyük bir altta varmış arkadaşlar. Bundan sonra en büyük izlenmeye sahip videosu bu arkadaşlar. Hayvanlar nasıl çiftleşir, köpekle eşek her neyse. Buraları bayağı böyle uzatmışım. Arkadaşlar bu nedir? Bunu açıklayayım arkadaşlar sizlere. Şimdi daha da böyle inek yayarken, yani hayvanları otlatırken Köpek eşeğin üzerine çıkıyor. Yani öyle bildiğiniz üzere bir şey değil. Hani oyun oynar mı gibi bir şey gibi. İşte neyse. Ben de oraya üzerine hayvanlarla çiftleşir diye bir de videoya kaydetmişim. Bir de üzerine öyle yazmışım. Bu da prim amaçlı arkadaşlar. Kendim de like atmamışım. Şöyle bir like attım kendimde videoya. Böyle bir video arkadaşlar, her neyse. Daha sonra keçiler diye bir video atmışım. Bu da yine normal keçiler yani. Para için dövüşen dayılar 800 kişi izlemiş. İyi mi? Bakalım bu neymiş. O zamanlar Paint'te böyle kapak resimleri yapıyordum. <laughs> Paint'te. Evet. Evet, burada bir şeyler diyoruz. Kuru kavak adamlar da dövüşüyor herhalde, neyse. Bunu da geçelim. Çin'den 20 bin liralık ürün almışız. Aa, acaba nasıl almışız abi? 20 bin lirayı nasıl almışız ya? <laughs> Chat çok güzel değil mi? Bu arada reklam geldi, dur. Şu reklamı atlayalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. 20 bin liralık Çin'den malzeme. Yani Çin mi yok burada. Bunlar hepsi prim meselesi arkadaşlar. Konuşmuyorum bu arada hiç videoda. Sadece onları gösterip duruyorum. Daha sonra böyle abimle bir video çekmişiz arkadaşlar. O zamanlar ben bir bilgisayar yok, ekipman yok, hiçbir şey yok. Tüplü monitör, 2 GB RAM. Öyle yani. Bak görüyorsunuz beyler, açtım videoyu. O zamanlar burada böyle sticker falan hiçbir şey yok chat. Yani bomboş, klavyeye bakın ya. Abi monitör, o monitör hala benim yanımda chat monitörü olarak kullanıyorum ama. Yılda bir kere. Tabii ki neyse. Abim böyle oyun oynamasına bak abi. Böyle. <laughs> Abi şuna bakın böyle böyle sağ sol lan nasıl yapayım? Sağ sol şöyle. Bu nasıl oyun lan? Abi My Summer Car'ın yani oyunu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Oyunun içerisindeki oyunu oynamışız. Oğlum odam çok değişmiş lan. Yatak buradaymış o zaman. Bilgisayar tam olarak şu taraftaymış arkadaşlar. <laughs> Abim sinir oluyormuş burada. Abi ekran kaydı almak yok. Chat görüyorsunuz değil mi ya o an? Eski videolarım ya. O zamanlar tabi böyle sponsor falan hiçbir şey yok. Abi. Oo, soru cevap diye bir canlı yayın açmışım arkadaşlar. 160 bilmem kaç kişi izlemiş. Sesi fulluyorum arkadaşlar. O zamanlar böyle ne yapıyorum abi? Abi ses yok lan.
Abi ne diyorum anlamıyorum vallahi bak. Bir şey anladıysam araba oluyor. Abi. Abimin üzerine çaydanlık döküldü şakası. Açtım beyler. Oo, chat introya bakın. Chat introyu görüyorsunuz değil mi? Oğlum introya bakın.
Abime çaydanlık yapacağım.
Bu ne oğlum? Ses yok ya. Ama o zaman montaj yapmayı bilmiyordum herhalde. Abim şimdi burada oturuyor. Bu arada arkadaşlar buna herkes demiş abim biliyor bilmem ne. Abim bilmiyordu arkadaşlar kesinlikle. Oraya kamerayı koydum ben. Önceden koydum. O da biraz şey oldu ama yani çok da korkmamış herhalde, öyle hatırlıyorum. <laughs> Chat şuna bakın ya, bak abim de korkmuş. Diyor ne oluyor lan? <laughs> Oo, introya bakın. Aa bu ne? Emirhan Aydoğan. Bu da arkadaşlar kardeş kanalmış. O telif yiyeceğiz. <laughs> Telif yemeyelim. Abi bu it şey değil mi ya? Bu köpek şeyde köpek değil mi ya? Lord of Murat'ta var arada bu köpek değil mi? Ben oradan çalmışım neyse. <laughs> Dans eden köpek. Burada sonra başka videolarım da var arkadaşlar. Saçma sapan videolar çekmişim önceden. Baya baya saçma. Aa, kötü ruhtaki eve gittim diyorum bak. Yine benim meşhur introm arkadaşlar.
Böyle bir mağara varmış, şey varmış, ahır varmış.
Böyle bir mağara var.
Buradan ses gelmiş arkadaşlar.
Buradan ses gelmiş. Buradan da <laughs>
Gireceğiz, bakacağız içeride ne var. Kimse buraya girmeden çekiniyor yani, kimse giremiyor
kimse buraya girmeden çekiniyor. Güzel.
arkadaşlar buraya. İlk biz gireceğiz. Haydi.
İlk biz giriyormuş. Bak. İlk biz giriyormuşuz abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? İlk nasıl biz giriyoruz?
Yani bayağı bir yıkık çünkü.
Abi karanlık. Flash yanmıyor.
Orada falan gelsin.
Abi ne böyle? Böyle diyor. <laughs>
İçeri
Oğlum içeriye bakın. Korku evi gibi lan. Baba son iz yok böyle.
bir şey.
Ah.
Evet. Evet, o da neydi? O da neydi?
Chat.
Oğlum bir şey var. Lan bir şey var, bir şey.
<laughs> Lan bir şey var.
Bir şey var. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Evet. Evet arkadaşlar. İçeride korkunç bir ses çıktı. Ne olduğunu bilmiyoruz. Yani korktuk, kaçtık. İçeride bir şeyler var. Sanki böyle arkada gözü ışıldayan bir şeyler var ya.
Abi içeride bir şey var ya. Gözü ışıldayan bir şey var. Vay anasını avradı. Abime büyük kışkırtma diye bir video çekmişim arkadaşlar, ona bakıyorum. Yine abi sesler bunlar ben telefondan yapıyormuşum ya. Abi çok iğrenç.
Aha.
<laughs> Beyler bakın videoyu geçen yıl çekmişim. <laughs> İstiyorsanız arkadaşlar yenisini de çekebilirim. Böyle bir tane yapabilirik yani. Ne diyorsunuz beyler? O zaman da böyle prodüksiyon yokmuş yani. Işık yokmuş, hiçbir şey yokmuş ya. Abi ne yapıyorum ya? <laughs> Abi neler yapıyorum? Tişört. <laughs> Abi yok, çok klişe ya. Abi çok klişe, bu ne? Abi yemin ediyorum bu videoyu atmayacağım. <laughs> Vallahi. Yok abi ya. Bu nedir ya? Dur bakayım arkadaşlar, başka Obris Plus incelemesi geç. Mantar toplama challenge. Bu ne ya? Enerji için top. Bu ne? Dur. Dur dur dur, geri gel. Angust. Abi yanlış yerlere geldik, dur yine ya. Bip. Arkadaşlar çok klişeymiş ya. Neden YouTube'a başladım?
Söyleyeceğim arkadaşlar. Evet.
Yok bu da abi klişenin klişesi bu abi. İzlenmez yok. Bildiğin klişenin klişesi abi. Abi ben bunları yaptım mı ya? Geçici ünlü olmak.
Olmak ya da olmamak. Bütün mesele bu. Evet. Dünya nasıl oluşmuş? Dünyayı kim kurtarmış? Hepsini biliyorum. Hepsi burada, tamam mı? Hepsini biliyorum.
<laughs> Böyle bu daha yakında çekilmiş.
Benim okulumun temiz olması lazım.
Şubat'ta çekilmiş.
Yani ilk bu gelir. Sonra okulu böyle dezenfekte edecekler. Böyle bu. Tamam mı? Hepimiz güzel videolar gelecektir. Reklamlar. Çocuk Amerikan olsa beğenirdiniz değil mi? Tamam mı?
Aa.
Tırnak.
What's going on here?
<clears throat> Ya burada biraz daha böyle videolarımı düzenlemişim böyle. Daha biraz daha kaliteli yapmışım arkadaşlar. Yani videonun kalitesine de bakarsanız 720p 1080p'ye doğru yükseliş yapmışım arkadaşlar. Bu da telefonumu değiştirmem, kameramı değiştirdikten sonra olmuş arkadaşlar.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda yeni bir şey deneyeceğiz. Bu videomuzda arkadaşlar TikTok videosu çekeceğiz.
Bir gün boyunca TikTok eğer
Bakalım hep birlikte yapacağız. Şimdi TikTok hesabım vardı zaten benim ama
yanlış yazmışım oğlum, açıklama. Bu nasıl bir yazı ya?
şimdi
Böyle bunlar telifli mi?
Ne olacak bilmiyorum. Hadi bakalım deneyelim.
Telifli değil herhalde, bakın.
No face, no case.
Oo!
Bet I hit the first night, first date.
Abi nasıl ya?
Put that thing all on my face.
Oha! Onu sikeyim. <laughs> Bu ne oğlum, ses açmışım sonuna kadar. Kulağım sağır etti lan. <laughs> Abi iyi olmuş. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Abi bu da güzel olmuş. Abi yok abi. Bura çok klişe beyler. Bura gerçekten çok klişe. Yok ben bunu izlemem. Ondan sonra burada ne yazmışım? Kendimi klonladım demişim. Böyle bir video çekmişim beyler. Hadi bakayım açalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yani
<laughs> Hadi bakalım. İnternet GG.
siz de hani böyle şeyler.
Hadi be, klonluyorsan klonla abi.
Bu kral. YouTube'da bir numara zaten, tamam mı?
Bak.
Bak, tamam, bir dakika bekle. Bir dakika.
Abi şu ortayı yapamamışım bak.
Bak sen YouTube'da kralsın ya. Anlatabiliyor muyum?
Yere bakıyorum böyle.
YouTube senin ayaklarının altında.
Adam böyle önümde, yere bakıyorum böyle.
Bu zekan ile bak.
Ya yürü git ya, bu nedir ya? Abi çok klişe yapmışım ya. Bunlar çok klişe değil mi? GTA San Andreas'ta tüm hileleri birden girersek bilmem ne. Aa bak burada <laughs> Lan. Ne videolar çek. Bu ne lan? Arkadaşlar burada Zula canlı yayın açmışım. Aga be. Ferdi bu arkadaşlar şu an kendi kullandığım hesabım bu arada arkadaşlar. Hesabı tam olarak 27-26 Nisan o zamanlar çekmeye başlamışım yani canlı yayını. O zamanlar görüyorsun arkadaşlar hesabımın level'ı 17 level. Bak 26 Nisan 26 Nisan'da 17 level'lık bir hesap arkadaşlar. 600 siyah zam varmış. KD 0.71. Abi bu ne? Bakıyorum arkadaşlar şu an. Demir memir hiçbir şey yok. Konuşuyor mu? Konuşmuyorum herhalde. Chat bu ne? Aa alttan yorum yazan var lan. Diriliş vakti selamünaleyküm yazmış. Aleykümselam. Abi bir kişi bir de yavaş mod açmış. <laughs> Bu zaman herhalde ekran kartımı ben yeni aldım. Büyük ihtimalle öyle bir şey. Neyse arkadaşlar. Ben gelen giden vuruyor. O zamanlarda level'ım çok düşmüş abi ya. Abi şuna bak ya. Ne kadar klişeymiş ya. Abi değil mi? Bu CZN Burak oluyor herhalde abim. Böyle şimdi beni izleyin. Böyle beni izleyin bakın. Ben izleyin chat bakın. Bak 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 hareketlere bak bak. Oo. Oo chat. Görüyorsunuz değil mi ya? Baba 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 baba. Bak patatesleri mındar ediyorum baba. <laughs> Orada gülmüşüm bakın. <laughs> Oo böyle baba baba. Baba. Chat ne diyorsunuz ya? <laughs> Burada gülüyorum. Az daha elimi kesecektim bak burada. Hatırladım şimdi. <laughs> Chat bak. <laughs> Durun bakalım ileriye alalım biraz. Abi soğanın içinden geçiyorum resmen ya. Yürü git ya. Bu arada bu bizim alt evdi. Yani alt kat. Aa kamera arkasında bakabilirim. <laughs> Ama kamera bana atayım o da yere düşür ya. Abi tutamıyor. Abi şuna bak ya. Ne kadar klişe ya. Zombiler evimi bastı. Bak böyle herkes bana bunu soruyor. Bu nedir bu nedir deyip duruyor. 30 like almış lan bu arada. 31 like oldu. Hadi bakayım ya. Bakın beyler burada ne yapıyorum? Bir şeyler yapıyorum. Bu arada bütün odanın ışıklarını açmışım ben. Mor açmışım yani.
Gördüğünüz üzere.
<laughs> Zombiye bak. Abi ya. Bunlar nasıl, ne mantıkla çektim ki ben anlamadım. Neyse.
Yani aynı oradaki gibi
Allah buradaki neyle abime su kesildi şakası. Bu niye az kişi demiş abi. Çıldırdım, ekipmanlarımı kırdım. Yaratıcı bir video beyler. Yaratıcı bir video.
yapacağım.
Arkada kutuları yere deviriyorum. Şeylerimi kırdım, ekipmanlarımı kırdım diyor.
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Müziğin sesi çok, benim sesim az.
Ne yapacağız lan? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Lanet olsun ya. Video yok video.
Yine bir içerik bulamadığım zamanlar. Ne yapayım şimdi abi? Telefon kutusunu açıyorum. Sinirlenmişim.
Ben burayı yıkamam.
Oha!
Çıldırdınız lan, tam kafayı yemek lan. Kafayı yiyeceğim kafayı.
Oğlum ne yapıyorum ya? Yürü git ya. Abi bu videoyu niye çektin sen ya? Abi bu kadar da olmaz ya. Yürü git ya. Merlin diye bir video çekmişim arkadaşlar. Bakın telif yemiş miyiz bu videoyu? Telif yememişiz. Baba. <laughs> Chat videoya bakın baba. <laughs> Televizyonda kendimiz yiyen beyler bakın. Baba. <laughs>
Dragon Humaya!
<laughs> Başla. Abime bakın beyler izleyin.
Dragon!
Dra. <laughs> Oğlum sanki Hades lan. Yok böyle bir şey chat. <laughs> Abi neyin kafası ya? Oo kapıyı açtım. Ya kapıyı açtım görüyorsunuz. <laughs> Kapıyı açtım. Nasıl açıldı oğlum bu kapı bak. Yani bir gün boyunca ne yapmam istediğinizi videonun yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Herkese bay bay. Görüşürüz beyler.
Very.